Bu bölümdeki konumuz ilişkide yoksunluk. Düşmanımın bile başına gelmesin diyeceğim bir kavram. Erkek ve kadın yoksun kalırsa.
Evet. İstedikleri olmazsa, bunu hissetmeye başlarlarsa ne olur? Pozitif ögelerden başlayalım. Bu sefer onların olmadığı durumları konuşalım. Kahraman olmak istiyordu. Bunu hissedemiyor. Hatta bir zavallı muamelesi görüyor. Saygı istiyordu. Saygı da yok. Genelde beceriksizliği vurgulanıyor ve eleştiriliyor. Takdir yok. Onun yerine yerme var. Gene yanlış yaptın, gene hatalısın, bak gene düşünemedin gibi. Ve o çeşitli konulardaki doyma ihtiyacı da karşılanamadığı için bir açlık çekiyorsa erkek özellikle ne yapar? Onunla başlayalım. İçe kapanır, suskunlaşır. İlk aşama erkek depresyonunda diyelim. Sessizlik, kendi kendime halletmeye çalışırım. Beni yalnız bırakın. Biraz dinlenmeye ihtiyacım var ya da ben bu konuyu konuşmak istemiyorum ya da ben bir ay evi terk ediyorum gibi yaklaşımlar.
Kadınlarda daha fazla şans verdikleri için bu yoksunluğu anlama işi böyle yavaş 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 yükseliyor. Öyle bir an geliyor, sonra diyor ki benim bu vasatlığın içinde ne işim var? Aslında kadının en istemediği şey vasatlık. Kadının hayal ettiğini, bir ilişkide hayal ettiği şeylere bakalım. İlgi görecekti, sevilecekti, bağlılıktı, aidiyetti vesaire. Bunlar kocaman bir paket. Sembol çiçekler dahil. Ama o vasatlık gelince diyor ki ben bugüne kadar boşuna mı kürek çektim? Ve o andan itibaren bir gün çok yakın bir zamanda bir kadın geldi, dedi ki mutlulukla ilgili bir şey sordum. Ebru Hanım dedi, ben dedi tanımadığım bir yemeğin tarifini bana soruyorsunuz dedi. Dedim ne kadar zamandır berabersiniz? Şimdi burada bazen Duvak filmindeydi galiba. Bazen en uzak yolculuk iki kişi arasındaki mesafedir diye bir laf var ya. Orada bir arpa boyu yol gidemediğini anladığı zaman kadın yoksunluk dibine kadar geliyor ve o erkekten de daha parlak bir şekilde tepkisini göstermeye başlıyor.
Evet. Farkındalıkla gelişen bir süreçten bahsediyoruz.
Evet.
Dediğin gibi uzun yıllar fark etmeyip bir anda bir olayla olay patlak verebiliyor. Ben yoksunluk tüplerimiz var diye anlatıyorum. Çok daha kolay anlaşılır oluyor diye düşünüyorum. İnsanın ruhsal dünyasının içinde bayağı bildiğimiz böyle kimyada kullanılan tüplerden var. Bunların dolması gerekiyor ama boşlar. İşte A tüpü şefkat istiyor, B tüpü ilgi istiyor, C tüpü kahraman olmak istiyor gibi. Ve biz bunların içini doldurmak istiyoruz. Hayat boyunca buna çalışıyoruz. Fakat bu yoksunluk tüplerinin bir özelliği var. Sadece kendi malzemesiyle dolarlar. Onun için bütün diyetler patlar er geç. Yani hamburger tüpünü brokoliyle dolduramazsınız. Bir gün yeter artık deyip kendinizi hamburgercide buluyorsunuz. Ya da ölene kadar brokoliye devam edebilirsiniz ama hamburger tüpü boş kalıyor. Dolayısıyla kendi malzemesiyle doldurmanız buradaki en önemli şey. Eğer bulamazsanız o malzemeyi, hepimizin yaptığı gibi onun yerine bir şey koymaya, ikameye yöneliyoruz. Bu dediğin olay sanıyorum orada başlıyor. Tüpleri dolduramadığım için ikame yapıyorum. Hamburger yasak olduğu için brokoliyle doldurmam gibi. Şefkat vermiyorsa ben de hiç olmazsa çok şükür evliyim işte, eşim de yanımda şeklinde tüpü <laughs> doldurmuş gibi yapıyorum.
Bu tüplerden alayım. İşte o tüplerin dolmadığının farkına varan kadınlar bir anda diyor ki yeter kardeşim. Çok yakın zamanda iki tane takip ettiğim vaka var. Bir tanesi gayet rahat, böyle çok varlıklı tanımlayabileceğimiz bir yer ve geldi dedi ki ben hiç sevilmemişim ya dedi. Ben hiç sevilmemişim. Ben bugüne kadar hiç gerçekten sevişmemişim. Bir parça üzerinde düşündüm, bir parça bu ilişkiden uzaklaştım ve baktım ki bu varlık, bu şey aslında hiçbir şey. Ben sevilmeden ölmek istemiyorum dedi kadın. Diğeri, o da gene hali vakti yerinde. Neden hali vakti yerinde altını çiziyorum bilerek. Çünkü ilişkileri çatlatan şey para, varlıklı olma olmama durumu değil kadın için çoğunlukla. Orada kadın gayet rahat şunu söyledi. Senin bana ne mücevheri almanla, ne iyi şartlarla, ne benim çalışmama gerek olmaması, ben bunlarla ilgilenmiyorum. Ben senin gibi artık mızmızlanan bir adamla beraber olmak istemiyorum. Bana ilgi göstermeyen bir adamla beraber olmanı istemiyorum dedi. Ve 35 senelik evliliklerini bitiriyorlar.
Evet. Çok üzücü ama tam yerinde bir vaka analizi oldu. Aç yaşamlar diyorum ben buna. Aç yaşamlar başlıyor. Çünkü alışveriş yaparak işte o eksik olanı dolduramazsınız. Ya da paralı sekse giderek sevdiğiniz insandan gelecek cinsellik tüpünü dolduramazsınız. Evet, erkekler genelde lütfederler. Kadınlar ise bol bol feda ederler. Burada ilişkide yoksunlukta erkeğin oturup bir daha düşünmesi lazım. Bu üstünlüğüm benim insan haklarında geçerli değil.
Kaslarım daha güçlü, kan dolaşımım daha hızlanıp hareket edebiliyor. Cinselliğimde farklı işler yapıyorum ama karşımdakiyle eşit haklara sahibim. Onu kıramam, zedeleyemem, onun izni olmadan elimi süremem ve onu ruhsal olarak da rencide edemem. Şimdi eğer erkek oturur bunu biraz düşünürse, lütfetmekten hiç olmazsa normale doğru giderse zaman zaman fedaya bile geçebilir. Yani feda en yukarıda, lütfetmek en aşağıdaysa ortalara çıkartmaya çalışıyoruz. Tabii burada kadınları ayrı tutup erkekleri ayrı tutmak değil de erkek tarafını anlattığım için böyle söylüyorum.
Erkek kadının nerede yoksunluk çektiğini ya da yoksunluk çekmeye başlayıp başlamadığını da anlamayabiliyor. Aslında iki türlü bu yoksunluğu dışarıya vuruyor kadın.
Evet.
Eğer güçlüyse doğrudan rutinlerini değiştirmeye başlıyor. Spor, kendine kişisel gelişim olarak katkılarda bulunuyor falan. Hatta ben bazı kadınlar için diyorum ki keşke daha önce mutsuz olsaymış. Daha önce mutsuz olsaymış da şu halini, çehresini, her şeyini o şekilde güçlendirseymiş. Güçsüz olansa tamamıyla sevgiye olan, ilişkiye olan inancını yitirdiği için bir umut daha, falcılar, alışveriş, o bu derken böyle bir zincirleme sona doğru, umutsuzluğa doğru iniyor ve daha da fazla kendini salmaya başlıyor. Herhalde daha sağlıklısı, herhaldesi yok bence daha sağlıklısı, estetik kaygılar da dahil olmak üzere kadının kendine bir adım, bir adım daha hem entelektüel hem estetik hem sağlık olarak tuğla koyması.
Hı hı. Çok güzel. Evet, bütün bu dediklerine ek olarak bir şey ekleyebilirim belki. Sabır faktörü. Erkeğin hızlı bir avcı olduğunu konuşmuştuk. Aç bu ilişkide, işler yolunda gitmiyor diye konuşuyoruz şu anda. Hemen avın olduğu yeni bir alana doğru kaymaya çalışırsa o demin dediğimiz aç yaşamlara düşebilir. Dolayısıyla biraz sabır, o sabır içinde zamana yayılan ve sessiz kalıp dinlemeye yayılan bir aşama olursa, yani pornografik ilişkiden erotik ilişkiye geçilirse, çok hızlı çözüm yerine yavaş yavaş birbirimizi tanımak için bir şans daha verelim denirse o zaman işler düzelebilir. Ama bir şey daha var. Gene bir metafor, neden İngilizce yaptığımı bilmiyorum ama İngilizce mama darling.
Hı hı.
Şimdi bir kadın senin dediğin kendine değer verme noktalarına gelip kendisi üzerinde çalışıp varlığını tekrar kendine kanıtlıyor diyelim. Fakat hala mama kalabilir. Hala bilgiç öğretmeni oynayabilir evde. Ya da Valiyi, kaymakamı, müdür muavini. Hiçbirimiz vali, kaymakam ve okul müdürü konuşmalarından etkilenmeyiz. Ama resim öğretmenimizin ne güzel tarama yapıyorsun, senin desenin çok iyiymiş dediğini ölene kadar unutmayız. Kadın mamadan darling'e geçmek için anaçtan sevgiliye çok daha güzel olur.
Anaçtan sevgiliye diyelim mi gibi?
Anaçtan sevgiliye geçmek gerekir. Çünkü aksi takdirde ensest tabusu dediğimiz şey devreye girer. Bir erkek annesine, kız kardeşine ve birinci derece akrabalarına karşı bir cinsellik arzusu duyamaz. Ensest tabusu devreye girer, keser devreyi. Eğer sizin partneriniz anneniz gibi konuşmaya başlarsa ya da sizin süper egonuz gibi, vali, kaymakam, cumhurbaşkanı gibi konuşmaya başlarsa ona da bir ilgi duyamazsınız. Dolayısıyla o kendine bakıp sabahtan akşama kadar spor salonlarında kendini harap edip güzellik salonlarında dolaşan kadın maalesef vali tavrından dolayı erkeğine ilgisini çekemeyecektir. Üzgünüm ama istediği kadar kozmetiğe para harcasın olmayacaktır. Ama şu anda tam konumuz bu değil. Onun için bunu fazla ilerletmek istemiyorum ama bunu açabiliriz.
O zaman şununla kapatalım mı? Bir ek daha, bu yoksunlukta yoksunluğu aşmak için ilişkideyken kadın kaybetme korkusuyla seksle telafiye de yeltenebiliyor. Böyle olduğunda esas sorun şu: kaç tane daha kurbağa öpecek?
Evet, çok güzel. Simgelerle konuşmaya başladın. Öyle davranıyorlar çünkü kadınlar böyle durumlarda. Şöyle bir acı gerçek var. Simgelerle yetinmeye de başlayabilirsiniz. Yani simgesel anlatım duygusaldır, hoştur demiştik ya. Ama sadece simgelere de sığınırsanız kendinizi kandırmaya da geçebilirsiniz. Mesela evli miyim? Çok şükür. Evliyim. Çocuk? Bir tane var işte. Cinsellik? İşte idare ediyoruz. İş? İşte şöyle böyle ama cebimize 3 kuruş giriyor. Ne oldu abi? Ortalama yaşamlar, idare eden yaşamlar ama hiçbirinde coşku yok. Yeterince coşku yok. Hani çocuk var ama seninle ilişkisi kötü. Evlisin ama birbirinizin suratına bakmıyorsunuz. Cinsellik var ama seni aşağılayan bir cinsellik. Sadece seks için var. Dolayısıyla idare eden ilişkiler, aç yaşamlar gibi aynı. Ve bu ortalamaya razı ilişkilerden çıkmazsanız sonu hüsran.
Çok güzel özetledin. Melekler Şehri filminde adam şey diyordu, yakarıyordu. Dünyada milyonlarca insan birbirini hak etmiyorken ben sensiz nasıl nefes alabiliyorum diye. Yoksunluk olmamasının aslında temel anahtarı vasatlık, vasatlığa düşmemek. Erkek de kadın da vasatlıktan uzaklaşmak için emek koydukça bunu başaracak diyerek kapatalım mı?
Evet, harika bitirdin. Teşekkürler.